Herhangi bir şey olmadı. Normal sıradan bir müşteriye gitmiştim. Para verdi bana yemeğe verdikten sonra ücretini ödedi. Normal olarak. Ben de getirdim buraya, parayı verdim. Parayı şey yaparken, burada kasaya teslim ederken böyle ilginç bir yazı bulduk. Bir hanımefendi sevgilisiyle aşk yaşarken ömür boyu onunla mutlu olmak istemiş galiba. Böyle bir yazı yazmış.
Kamera gösterir misiniz abi?
Tabii. Allah inşallah duasını kabul eder hanımefendi. Ne diyeyim? Bir ömür boyu mutlu olurlar. Alper bu kızı duy. Bu zamanda böyle bir kız bulamazsın çocuk. Ben sana diyorum. Kaçırma bu fırsatı. Bu para benim sadakam. Lütfen bu parayı bulan bana dua etsin. Ben Alper'i çok seviyorum. Allah'ım onu bana nasip etsin. Güzel bir geleceğimiz olsun. Kavuşalım artık diye bir yaz yazmış. yirmi liralık cüzi bir miktar. Büyük ihtimal bunlar böyle on altı on sekiz yaşlarında gençlerdir.
Nasıl fark ettin abi? Fark ettiniz abi?
Kasaya teslim ettik. Kasiyer arkadaşımız fark etti bunu. İnşallah sadakası kabul olur. Sevdiğine kavuşur. Alper de duysun yani bu kızı bence artık. Görsün bu kızı. Kaçırmasın. Bu zamanda böylesini bulamaz.